Dün beklentilere paralel açıklanan üfe enflasyon verisi ve yatırımcıların bugün yakından takip edeceği tüfe verisi öncesinde Amerika hisse senedi piyasaları nefes aldı. Üst üste sekiz seanstır pozitif kapanışlar gerçekleştiren S and P beş yüz endeksi yüzde sıfır nokta otuz beş oranında geriledi. Dow Jones ve Nasdaq endeksleri ise sırasıyla yüzde sıfır nokta otuz bir ve yüzde sıfır nokta altı oranlarında günü ekside kapattı. Biden yönetimi acil tedarik zinciri zorluklarını ve küresel ticareti etkileyen diğer aksaklıkları ele almayı amaçlayan birkaç girişimin ana hatlarını paylaştı. İsimlerinin paylaşılmasını istemeyen yetkililer, yönetimin önümüzdeki altmış gün içinde Amerika Ordusu Mühendisler Birliği ile kıyı limanlarında, su iç yollarında ve diğer kolorduya uygun tesislerde dört milyar dolar değerindeki inşaat projeleri üzerinde çalışmaya başlayacağını söyledi. Amerika açılışıyla risk iştahının bozulduğu Avrupa endekslerinde de hafif satıcılı kapanışlar görüldü. F T S E yüz yüzde sıfır nokta otuz altı geri çekilirken Euro Stoxx elli endeksi ise yüzde sıfır nokta on sekiz oranında değer kaybetti. S and P beş yüz endeksinde yer alan on bir sektörden altısı seansı primlerle sonlandırırken, takdirsel tüketim ve finansallarda sırasıyla yüzde bir nokta otuz beş ve yüzde sıfır nokta elli beş oranlarında görülen kayıplar endeksi aşağı çekti. Altyapı, ham madde ve temel tüketim hisseleri ise yüzde sıfır nokta dört civarında değerlendi. DAX endeksinde yer alan on sektörden beşi günü kazanımlarla tamamlarken, teknoloji ve finansallarda sırasıyla yüzde bir nokta sıfır sekiz ve yüzde sıfır nokta altmış iki oranlarında görülen kayıplar endeksi baskıladı. Gayrimenkul ve temel tüketim hisseleri ise yüzde bir nokta beş civarında primlenerek endeksi destekledi. Enflasyon verilerinin öne çıktığı haftada Amerika Ekim ayı üfe endeksi beklentilere paralel yüzde sıfır nokta altı oranında duyuruldu. Almanya'nın paylaştığı beklentiler endeksi ise yirmi seviyesinde yer alan beklentilerin oldukça üzerinde otuz bir nokta yedi olarak açıklandı. Piyasa oyuncuları tarafından daha yakından takip edilen tüfe enflasyon verisi ise bugün Amerika'da öne çıkacak. Haftalık bazda duyurulan Amerika M B A mortgage ve işsizlik başvurularına ek olarak İngiltere'nin paylaşacağı üçüncü çeyrek büyüme verisi önem kazanacak. Güne doksan dört on seviyesinde başlayan dolar endeksi yön bulmakta zorlandı. Amerika açılışından sonra doksan üç sekiz yüz yetmiş beşte günün en düşük seviyesini kaydettikten sonra doksan dört yüz elli üçe kadar yükselse de bu bölgede tutunmayı başaramadı ve günü doksan dört seviyesinin altında tamamladı. G on para birimleri karşısında karmaşık bir görüntü veren dolar, en fazla kazancı Avustralya doları ve Yeni Zelanda doları karşısında sağladı. Gün boyu hareketli bir seyir izleyen Euro dolar paritesi bir on altı sıfır sekiz seviyesinde dirençle karşılaştı. En düşük bir on beş yetmiş seviyesini kaydeden parite günü bir on beş doksan seviyesinde yatay sonlandırdı. Altın yükselişini dün de sürdürdü. Londra açılışında bin sekiz yüz yirmi doların altına sarksa da günün geri kalanında genel olarak yukarı yönlü seyretti. bin sekiz yüz otuz bir dolar seviyesine kadar yükselen değerli metal günü yüzde sıfır nokta otuz beş primle bu bölgede tamamladı. Güne yüzde bir nokta kırk dokuz seviyesinde başlayan Amerikan on yıllık getirileri gün boyu aşağı yönlü bir seyir izledi ve yaklaşık altı baz puan daralarak günü yüzde bir nokta kırk iki seviyesinde tamamladı. Avrupa kıymetleri de alıcılı bir gün geçirdi. on yıl vadeli tahvil getirisi İngiltere'de üç baz puan daralarak yüzde sıfır nokta seksen iki, Almanya'da ise beş nokta beş baz puan daralarak eksi yüzde sıfır nokta otuz seviyesinden işlem gördü. Fransa ve İtalya kıymetlerinde de yaklaşık beş nokta beş baz puan daralma gözlendi. Türk hazine tahvillerinde dün satıcılı seyir izlendi. beş yıl vadeli kıymet getirisi yüzde beş nokta yirmi yedi, on yıl vadeli kıymet getirisi yüzde altı nokta otuz sekiz, uzun vadeli kıymet getirisi ise yüzde yedi seviyesinde işlem gördü. Şirket kıymetleri ise hazinenin aksine alıcılı seyrini korurken beş yıl vadeli ülke risk primi yaklaşık altı baz puan genişleyerek dört yüz seviyesinde fiyatlandı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.